Merhaba arkadaşlar, Laci ben. Bitcoin analiziyle karşınızdayım. Bitcoin bugün çok güzel bir çıkış yaptı ve gördüğünüz gibi benim takip ettiğim bütün ortalamaların bir anda üzerine çıktı. Bu olumlu bir durum tabi. Eğer buralarda bir gün daha en azından tutunursa yükselmeye niyeti var gibi değerlendirebiliriz. Çok acele etmemekte fayda var ama buralara tutunursa yön yukarıdır. Benim değerlendirmem bu şekilde. Şurada güzel bir taban oluşumu var gibi görünüyor. Buralara tutunursa yukarıya gidiş başladı demektir. Tabi muhakkak zarar durumunda zarar kes noktalarını da belirlemek gerekir. Şu anda gidişat olumlu gibi görünüyor eğer buralarda tutunursa. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar.